Selamünaleyküm arkadaşlar. Size çok güzel bir yerden sesleniyorum. Malatya Darende Somuncu Baba Tokma kenarından sesleniyorum. Piknik alanındayız. Böyle yel değirmeni var. Büyük kayalıklar var. Su akıyor böyle eşsiz. Ucu bucağı bulunmuyor bu suyun, gidiyor. Size şöyle doğayı göstereyim. Türk bayrağımız da orada. Bakın arkadaşlar. Burada da balıklar var arkadaşlar. Bakın. Şunların güzelliklerine bakın. Küp var içinde. Çeşit çeşit balıklar var. Böyle size doğadan manzara olsun. Ben keyif alarak gezdim, sizin de böyle izleyerek görmenizi çok isterim. Her yer o kadar güzel ki arkadaşlar. Her yerin bir anlamı, bir farkı var. Şöyle size oturma alanlarını da göstereyim. Bakın arkadaşlar buralar. Bak bir de kedimiz var. Bakın arkadaşlar. Şöyle ağaç oyuğundan su da akıyor. Size şöyle güzel bir de size şöyle kayalıkları göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ucu bucağı yoktur. İnanın ben bakmakta zorlanıyorum. O kadar güzel restoran edilmiş ki arkadaşlar. Hem çok temiz. Bir tane çöp bulamazsınız. Herkes burada gelip kendi pikniğini yapıyor. Piknik alanları var. Oturma yerleri, aile grupları. Bakın arkadaşlar şöyle. Hepsi birbirinden güzel. Büyük böyle dere boyu deniz Tokma akıyor. Böyle de küçük motorlar var. Yine bakın size. Hep suyun kenarında iki karşılayın arkadaşlar. Böyle Kafeler var. Her şey mevcut arkadaşlar. Şöyle size de yine bir dağı göstereyim. Bakın şöyle.
Gel.
Ama çok güzel. Ama arkadaş olursa
Hı?
Ya hadi fotoğraf çekecekse sil şu
Tokmak Kanyonu, Hulusi Efendi'nin etrafındaki böyle güzellikler, doğa. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Böyle size manzaralarından göstereyim istedim gelmişleyin. Her taraf çok temiz, çok güzel. Her yer birbirinden daha güzel. Böyle size Tokman'ın etrafında dolanalım. Eşsiz kayalıkları var arkadaşlar. Ucu bucağı yoktur. İnanın çok yüksekteler. Serin, temiz.
Yol rahat geldi gel abi. Ben yolda hiç şey yapmadım geldim. Teyzem yok, hafta sonu diyordu herhalde bana gelecek diye, ben öyle duydum.